Son dakika dedim ki fiskos parçalıyorsun ve filoştan parçalıyorsun. Devamlı sorulan. Kestiğiniz yerlerden atma yapmıyor mu danteller sorusunun cevabını neden vermiyorsun? <laughs> Son anda aklıma geldi ama şöyle hemen son parçada da olsa göstermek istedim. Arkadaşlar filoş iplerde kestiğiniz anda atma yapar dantel. Makasın vurduğu yerden en ufak bir esnetmede danteliniz atar. Pamuk iplerde bu böyle de zincir uçlarından bağlam yerlerinden makasla attırdığımızda ipi e, zincir başından çeker düğüm yaptırırız. Böylelikle sökülme olmaz. Yani çok fazla sık iğne ise üstünden sararız, yine sökülme olmaz ama bu filoş yani naylon iple örülmüş olanlarda kesinlikle makas kullandığınızda kestiğiniz yerleri hiç esnetmeden acilen yakmanız gerekir. Ee, benim burada işim kolay. Bu fiskosu çok kolay parçaladım açıkçası. Çünkü gördüğünüz gibi bu parçalara ek bir zincir yapmışlar. Çok kolay bir şekilde. Bakın sadece zincirlerin birleştirme yerlerini attırarak hiç yakmaya ihtiyaç duymadan parçalarımı ayırıyorum. Yine elimde eski bir fiskos var. Genelde e, perdelerimi gördünüz. Perdeleri çalıştım. Masa çalıştıklarım biraz gerilerde kalmış. E, nasıl olur nasıl olur derken e, bu şekilde e, sizlerden gelen taleplerden dolayı dedim ki hani iki kız kardeş çeyizini hazırlıyorum. İki salon takımım daha var, onda özel kabartmalı bir iş yapacağım. Onu yaparken annemizin masasını öne alalım. Hem bu beklenen eski fiskostan masa nasıl olur'a cevap verelim. Hem de e, bu dantel kesiminde sökülmüyor mu'nun cevaplarını verelim. Mesela burada bakın buraya kadar attırdım, hiç kesim yok ama şimdi bu uç birlikte yapılmış. Burayı kestiğim anda hiç esnetmeden, hiçbir şekilde dokunmadan yakmalıyım. Hem de sağlam bir şekilde yakmalıyım ki evet, sökülmeyeceğinden emin olacak şekilde. Çünkü bu dediğim gibi makas değdikte, değdikten sonra hemen en ufak bir zorlanmada rahatlıkla atar. Pamuk ip kesmede daha kolaydır. Ama diyorum ya ben bunu işte şanslıydım. Basit şu şekilde zincirlerle birleştirilmişti. Böylelikle masamın parçalarını tek tek ayırabilmiş oldum. Hatasız, hata vermeyecek şekilde. Masamızı tellemiştim zaten, şu formunu verip istediğim şekli alıp. Şimdi sarmalarını yapacağız. Dantele, fiskozdan, fiskos dantelimize ek. Kolber hoş bir detay oluyor. Bir de sürpriz ekleme yapacağım tabii buna. Ama o birazdan.
Evet, alt eteğe kadar geldi. Nihayet çift kolber kullanıyorum çünkü hem yukarıda hem etekte. Kolber sarmalarımızı da bitirirsek inşallah. Küçük, e, küçük bir sürpriz dokunuş yapayım istedim ama bazen verip kestirdiğim kaneviçelerde eşitsizlik sorunları yaşayın, yaşadığım için ki genelde bunları da kendim kesiyorum. Yani bunun gibi. Yapamadım o sürpriz. <laughs> Şu an düzeltmeleri yapıyorum ki e, hoş bir detay katarken katmak, hoş bir detay katalım derken içi işi çirkinleştirmeyi. Ay bugün ben konuşamıyorum ya. Of. Sinirleniyorum ya böyle gördüğüm zaman. Maalesef çünkü hiçbir zaman o kaneviçeyi o şekilde ben kesmem. Neyse. Düzelttim şimdi bunları. Sözde hazır kaneviçelerimi tekrar hazırladım. Şu şekilde köşelerimde hoş bir detay olacaklar ama. Harika. Evet, köşeye yakışacak bir nakışım vardı. Bunu sürpriz olarak ekledim. Ama çok da yakıştı değil mi? Şimdi onu da saralım. Sonrasında işimiz bitiyor. Tabii ki temizlik aşamamız var. Kolber altlarını ve dantel altlarını temizledikten sonra masamız tüm şıklığıyla hazırlanmış olacak. Evet, işte güzelliğim hazır. Eski bir fiskos masası danteliyle şu şekilde kenarlarda kullandım. Buna ek olarak küçük birer detay ekledim. Ve harika bir şekilde hazırız. Şöyle bir de size masa üzerindeki açık halini göstereyim. Etek kolberi ve ara kolberi kullandım. Çift kolberle destekledim. Ve bitti.